Şimdi de bir tane sipariş kaydı yapmaya çalışalım. Sipariş kaydı yaparken logonun içerisinde stok bölümünün altındaki satış siparişleri kısmından yapacağım. Sizin kullanmış olduğunuz sete göre stoğun altında veyahut da satış siparişleri kısmında aynı işlemi bulabilirsiniz. Ana kayıtlar değil, stoğun altındaki hareketlerde satış siparişlerine geldim. Burası aynen boş bir ekran geliyor. Diğer cari hesap stok kartlarındaki olduğu gibi sağ tıklayıp ekle dedim. Programın tamamında 3 nokta yan yanayı gördüğünüz her ekranda liste çağırabiliyorsunuz. Ünvanına göre sıralı bir liste istedim. Örnek bir bayim olsun. Bu bayiyi seçiyorum. Burada kastımız bayi olur, çiftçi olur fark etmez. Siparişin bedelini kim ödeyecekse, bu kim borçlanacaksa onu seçiyoruz. Direkt bayi ya da çiftçi seçme imkanınız var. Size kalmış. Fiş numarasını mutlaka ki sipariş formu üzerindeki basılı olan matbu numarayı yazmanızı istiyoruz ki aynı numaranın bir daha girişine sistem izin vermesin. Örnek veriyorum 1234 nolu sipariş fiş numarası. Genellikle belge numarasına aynı numarayı yazıyor müşterilerimiz. Her ikisinin eş gitmesi için. Malzemelerimi seçiyorum. Koduna göre sıralı istersem kodunda, açıklamasına göre sıralı istersem açıklamasında 3 noktaya tıklayıp veya F10'a tıklayıp listemi getirebiliyorum. Örnek domates fidesi 171'liği seçiyorum. Ekranımı büyüteyim. Burada istemediğiniz haneleri kaldırmak için F11 tuşunu kullanabiliyorsunuz. F11 ile örnek varyant kodu açıklaması gibi bazı bilgileri kaldırabilirim. Dövizli tutar, işte KDV, rezerve tarihi, miktarı, işte ne olsun, teslimat kodu, ödeme şekli, vergi matrahı gibi, satış elemanı kodu, masraf merkezi, ambar, tevkifat paydası, tevkifat kodu, üretici kodu, açıklaması gibi. F11 ile bu ekrana ulaşıp istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. İstediğiniz bazı alanların yerlerini de değiştirebilirsiniz. Mesela çok kullanmadığınız alanları sağ tarafta bırakıp çok kullandıklarınızı sola alabilirsiniz. İşte diyelim ki teslimat tarihini hemen şuraya alayım. İşte rezerveyi alayım yanına. İşte statüsünü alayım. Ya da açıklamayı alayım gibi. Ben burada örnek domates fidesi miktarını yazıyorum. İşte diyelim ki 15.000 adet olsun. 15.000 adetlik bir sipariş veriyorum. Birim fiyatı da diyelim ki 55 kuruş olsun. Teslim tarihim de 18 Haziran 2018 olsun. Rezerve çok önemli bir sütunumuz bizim. Rezerve evetse bu sipariş hiçbir şekilde üretime sokulmayacaktır. Rezerve olarak rezerve edilmiş fidelerin içerisinden satılacak demektir. Rezerve hayırsa bu sipariş kesinlikle üretime sokulacak anlamına geliyor. Statüsü bekliyor. Evet, bu statü bekliyor, kapandı. İki seçeneğimiz var. Bekliyorsa bu sipariş kesinlikle teslim edilecektir. Kapandıysa bu sipariş artık teslim edilmeyecektir. Kapandı olan siparişler hiçbir yerde sevk edilmesine izin verilmez program tarafından. O yüzden bu iki alanı doldururken mutlaka ki dikkat ediyoruz. Buradaki açıklama hanesi programın siparişte girdiğiniz hane açıklama hanesinde yazılan rakamı irsaliyede, faturada her yerde görüyorsunuz. Artı üretim programının içerisinde görmüş oluyorsunuz. O yüzden buraya not alabilirsiniz. Örnek veriyorum. İşte boylu fide isteniyor gibi. Yine siparişin hemen arkasında detaylar kısmında daha fazla açıklama var. Bu siparişin toplamına istinaden bir açıklama. Örnek veriyorum, ödeme alınmadan teslimat yapılmayacak gibi. Sevkiyatı kendileri tarafından yapılacak. Sipariş fişlerinin içerisinde mutlaka ki siparişin kimin tarafından teslim alınacağını da belirtmenizi istiyoruz. Siparişi bayi kendisi alacaksa sevkiyat hesabı kısmından örnek bayi seçmeye devam ediyor. Yok, bayi kendisi almayacak. Bunu bir çiftçisi adına sipariş veriyorsa mutlaka ki çiftçisini de seçin diyor. Örnek çiftçiyi seçiyor. Çiftçi hiçbir şekilde bu işten borçlanmayacak. Hiçbir şekilde faturada falan gözükmeyecek. Ama bayisi ödemesini yapacak. Çiftçi sadece biz sevkiyat yaparken neye ürünü göndereceğimizi görelim diye. Sonuçta bayinin ilçesi ili farklı olabilir. Çiftçinin ilçesi ili farklı olabilir. Bunun takibini yapmak için buraya bu bilgileri yazıyoruz. İşlemimiz bittiğinde kaydet butonuyla ya da F2 tuşuyla, F2 tuşu genel kaydet tuşumuz, her yerde kaydetme işlemini yapıyor. Kaydetmeden çıkacaksak da vazgeç tuşuyla çıkabiliyoruz. Ben şimdi kaydediyorum siparişimi. Örnekleri çeşitlendirmek adına birkaç tane daha sipariş gireceğim. Kopyala dedim. Yine geldi. Bu sefer 1, 2, 3, 5 olsun numaram. Şuraya da 1, 2, 3, 5 olarak değiştireyim. Örnek domates fidesi aynen geldi kopyala yaptığım için. Detaylardaki çiftçi bilgilerim aynen geldi. Açıklamalarına kadar her şeyim geldi. Bu sefer bu açıklamayı kullanmak istemiyorum.
Yeni bir fiş açtığınızda sistem otomatik olarak stok bilgilerini, cari bilgilerini yeni siparişin içerisine kopyala. Ben burada teslim tarihini değiştiriyorum. 18 Haziran değil de 28 Haziran yapayım. Bu sefer örnek bayi değil de bunu örnek bayi 2'ye yazayım. Carimi değiştirdim. Birkaç tane daha fide ekleyeyim. Fideleri eklerken toplu seçim de yapabilirsiniz. Şuradaki yandaki kutucukla mouse'la işaretleyip seç demeniz o iki fideyi de buraya getirin. 171'lik olmasın istiyorum. Bunu da 96'lık seçeyim. Çeşit olsun tamamen. Bakın geldi. Bundan 2000, bundan da 3000 tane olsun. Yukarıdaki bilgiler aynen geldiğini varsayalım. 55 çift enter tuşuyla aşağıya doğru kopyalayabiliyorum. Çiftçimi de değiştireyim. Örnek çiftçi olmasın. Bu sefer başka bir çiftçi olsun. Örnek çiftçi 2'ye kayıt yapayım. Buradaki açıklamalar boylu fide isteniyor. Yok, istenmiyor bundan. İşte teslim tarihim otomatik olarak her açtığım satırda bugünün tarihi gelecekti. Bugünün tarihi yerine 20 Haziran olsun. Bu da 20 Temmuz olsun gibi kaydettim ve kaydettim.